Arapça temel geometrik şekillerden üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, dikdörtgen, daire ve elipsi rota Arapça farkıyla öğrenmek isteyenler ekran başına lütfen. Bilgi dolu ve eğlenceli bir ders için hazırsak başlayalım. 1, 2, 3 adet kenardan oluşan kapalı geometrik şeklimiz üçgen, Arapçasıyla ile ilintili.
Selase.
Bu kelimenin kök harflerini oluşturan üçlüsünün tef'il sigası sellesenin tef'il babından ismi mef'ulünü aldığımızda karşımıza üçgen dediğimiz terim çıkacaktır.
S L S. Muselles.
1, 2, 3, 4 adet kenardan oluşan kapalı geometrik şeklimiz ise dörtgen adını alıyor. Haliyle o da 4, Arapçasıyla erba'a ile ilintili. Bu kelimenin kök harflerini oluşturan Rabbe'a üçlüsünün tef'il sigası Rabbea'nın tef'il babından ismi mef'ulünü aldığımızda ise karşımıza dörtgen dediğimiz terim çıkacaktır.
Murabba.
Bu aynı zamanda kare diye de bildiğimiz şekil. Ve önemli bir detay, kare anlamındaki bu sözcüğün harfini belirgin şekilde telaffuz etmelisiniz.
Ayn
Sonunu zayıf ve cılız şekilde murabba diye telaffuz ederseniz bir çuval inciri berbat etmiş, reçele çevirmiş olursunuz. Çünkü murabba kare, murabba reçel anlamında. Bu noktada sonlardaki iki harfin mahreç farkına lütfen dikkat edin.
Murabba.
Kare, reçel.
Murabba.
1, 2, 3, 4, 5 adet kenardan oluşan kapalı geometrik şeklimiz ise beşgen adını alıyor. O da 5, Arapçasıyla hamse rakamıyla ilintili. Bu kelimenin kök harflerini oluşturan hamese üçlüsünün tef'il sigası hammesenin tef'il babından ismi mef'ulünü aldığımızda karşımıza beşgen dediğimiz terim çıkacaktır.
Muhammes.
1, 2, 3, 4, 5, 6 adet kenardan oluşan kapalı geometrik şeklimiz ise altıgen. Fark ettiniz sanırım, o da 6. Arapçasıyla sitte rakamıyla ilintili. Ama bunun tef'il babından ismi mef'ulünü alırken bazı kural dışı işler olacak. Şöyle ki bu kelimenin kök harflerini oluşturan S, T, T üçlüsünün tef'il sigası settete'nin tef'il babından ismi mef'ulünü aldığımızda sözcüğüne ulaştığımız halde bu sözcük kullanılmayıp altıgen yerine müseddes kelimesi tercih edilir.
Musettet.
Altı mermi almasından dolayı altı patlar ismi verilen Western tipi tabancalara da fih tarihinde Osmanlı'da tabanca yerine müseddes denilmiştir.
Sizce bu adlandırma tabancanın 6 adet kurşun almasından ötürü mü yoksa 6 kurşunluk şarjörünün geometrik şekillerden altıgeni andırmasından dolayı mı?
Wow.
Lütfen düşüncenizi yorumlarda bizimle paylaşın. İlk 4 geometrik şekil tamam. Gelelim dikdörtgene. Bu şekilde kare gibi 4 köşe ve 4 açılı ama en boy orantısız. Araplar şeklin uzun oluşunu dikkate alarak sülasi kökünün istifal veznine atılmış şekli olan istatale'nin ismi failiyle bu işi çözmüş.
طال. مستطيل.
Dediklerinde bu şekli tanımlar olmuşlar. Boylu boyunca uzanan şekil anlamında. Geometrik şekillerden dairenin şeklinin türetimi de son derece mantıklı. Malum
دار يدور.
dönmek, daire çizmek anlamında bir fiil. Buradan ismi fail vezninde türeyen sözcükse konuya dair demek, konu etrafında dönen, konu hakkında demek.
دائر.
İşte Araplar bu dairin sonuna bir yuvarlak t ekleyerek şekli tamamlamışlar. Son şeklimiz ise elips. Bir yumurta görünümündeki elips. Malum yumurta Arapçada işte elips görüntüsel olarak bir yumurtayı andırdığından Araplar bu geometrik şekli yumurtadan aşırmışlar diyebiliriz.
بيضة.
Kümesten yumurta aşırmak eski bir kurnazlık. Ama yumurtadan terim aşırmak bilemedim şimdi. Operasyon da şöyle olmuş. Araplar yumurta kelimesinin ilgi zamirini yani ismi mensubunu alarak iki kelime türetmişler.
بيضة. بيضي.
Ve şu halde ne zaman elips şeklinin Arapçasına ihtiyacınız olsa hemen eliptik biçimdeki şu nimeti hatırlayıverin.
بيضوي.
Zihniniz trak diye sözcüğü de yumurtlayacaktır.
بيضوي.
Yalnız bu Beydavi'nin ünlü müfessir Kadı el-Beydavi'nin adıyla herhangi bir alakası yok. Bu hazretin adı olan Beydavi yumurta anlamındaki Beyda'dan değil, beyazın dişil formu olan Beyda'dan türeme bir ismi mensup bilginize. Bir önemli not daha. Araplar beşgen ve altıgen için öğrettiğimiz muhammes ve müseddes sözcükleri kadar belki onlardan daha fazla bugün beşgen için humasiyi, altıgen içinse südasiyi kullanırlar. Hatta buradan alıp devam edersek yedigen için, sekizgen için, dokuzgen için, ongen için de uşariyi kullanırlar.
سباعي. ثماني. تساعي.
Aslında ekranda gördüğünüz bu altı geometrik şekil terimi yani humasi, südasi, subai, sümani, tusa'i ve uşari kavramları bir isim tamlamasının muzaf öğeleri. Yani humasiyun demek aslında
خماسي الأضلاع.
Altı kenarlı veya
خماسي الزوايا.
altı köşeli anlamında. Ama tahmin edebileceğimiz üzere Arap lafı bu kadar uzatmamak için humasiyyun demekle yetinmiş. Ki çoğu zaman pratikte bu tenvini bile belli etmeksizin Osmanlıca'da olduğu gibi humasi şeklinde telaffuz ederler. Diğer şekilleri de buna kıyasen değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de bu geometrik şekillerin Arapçasını ne kadar öğrendiniz onu bir test edeceğiz. Üçgen için muselles, dörtgen veya kare için murabba, beşgen için humasi, altıgen için sudasi, dikdörtgen için mustatil, yuvarlak için daira ve eliptik yani elips görünümündeki şeyler için de beydavi terimleri kullanılacak. Haydi bakalım.
ما هو شكله؟
Bu şeyin şekli nedir?
مثلث. ما هو شكل هذا؟
Bunun şekli nedir?
مربع. وما هو شكله؟
Ya bunun şekli? Baydavi.
شكل هذا
Bunun şekli?
مستطيل. كيف تصف هذا؟
Bunu nasıl nitelendirirsin?
دائرة.
Eyye şeklin yuşbihu hâzâ. Bu hangi şekle benziyor?
خماسي. أما هذا
Bu ise...
سداسي.
Şimdi bir tık daha seriye bağlayacağız. Ekrana gelecek her nesnenin geometrik şeklini söylemeniz için tanınan süre giderek azalacak arkadaşlar. Hazır mıyız?
مستطيل. سداسي. دائرة. مربع. بيضوي. مثلث. خماسي. مستطيل. بيضوي. مثلث. سداسي. دائرة. خماسي. مربع.
سداسي.
Kapanışta son bir kez daha sırayla tekrarlayalım. Üçgen,
مثلث.
Dörtgen veya kare, murabba, beşgen,
خماسي.
Altıgen,
سداسي.
Dikdörtgen,
مستطيل.
yuvarlak veya daire,
دائرة.
Elips.
بيضوي.
Geometrik şekiller 2 videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.